E-ticarete başlamak, Etsy ve Amazon gibi platformlarda satış yapmak istiyorsan ürünlere başlangıçta yatırım yapmadan satış yapabileceğin bir model kurduk. Aklına klasik dropshipping geliyor olabilir ama burada bizim kurduğumuz sistem Etsy ve Amazon'un izin verdiği, yani aslında kendi markamızı sattığımız, satıldıkça bizim anlaştığımız üreticinin ürünleri üretip kargoladığı bir sistem kurduk. Eğer e-ticarete başlamak istiyorsan biz senin yerine zaten Etsy ve Amazon'da en çok satan ürünleri belirledik. Bu ürünlerin özellikle Türkiye'de ve Amerika'da üreticileriyle anlaştık ve en önemlisi de kargo şirketleriyle anlaştık. Çünkü siz yeni bir girişimci olduğunuz durumda hem üreticiyle hem kargo şirketiyle iyi fiyatla anlaşmanız çok zor oluyor. O yüzden biz sizin adınıza bunu yaptık ve Rexven tedarik sistemi kurduk. Bu sistemde siz sadece Etsy ve Amazon mağazanızla ilgileniyorsunuz. Satış geldikçe Rexven'deki bizim anlaştığımız üreticimiz üretiyor. Bizim anlaştığımız kargo şirketi son müşteri kadar gönderiyor. Bu sistemi Ağustos ayında yayına aldık ve şu an gerçekten günlük yirmili otuzlu satışlara ulaşan satıcılarımız oldu. Hem kendi yaptığımız sistemi birçok insana açma ve daha fazla satış yapabilme hedefindeyiz. Hem de Türkiye'den global markalar çıkma hedefindeyiz. Bu işi beraber yapma istiyoruz. Aşağıda bir link bırakıyorum. Eğer Etsy ve Amazon'da satış yapma hedefindeyseniz bence güzel bir yol. O yüzden Rexven tedarik sistemi hakkında bilgi alabilirsiniz.